Bildiğiniz gibi çarşamba gecesi seçilmiş bir iktidarın haksız bir şekilde gözler önünde, tüm dünyanın gözü önünde aleni bir şekilde haber ajanslarından aktarılan bilgiler sayesinde hükümet düşürüldü.
Ne yazık ki bugün Mısır'da yeniden Firavunlar iş başına gelme dirayetini ve adeta cesaretini yakalamış bulunmaktadır. Şunu unutmayalım ki Firavunların toprağında Musa'nın ruhu da vardır. Bu darbe tamamıyla Kudüs'e karşı yapılmış, bu darbe Suriye direnişimize karşı yapılmış, bu darbe Orta Doğu'daki intifadaları iktidarsızlaştırmak, iradelerini kırmak ve ümmet coğrafyasında Seyyid Kutub'un, Hasan el-Benna'nın, Mustafa Meragi'nin, Malik bin Nebi'nin, Muhammed Abduh'un, Reşid Rıza'nın ve bütün İslam dünyasındaki uyanış öncülerinin çocuklarının iradesine karşı yapılan küresel bir komplodur. Siz kalamayız. Mursi'ye bir yıl tahammül edemeyen Batı, mübarek ve bir anlamda da kendi değerlerimizi, kendi tarihimizi, kendi kökümüzü, kendi asaletimizi ve medeniyetimizi asla ve asla Müslüman kardeşler Orta Doğu'nun bir gerçeğidir. Müslüman kardeşler meşru bir harekettir. Batı bir junta veya bir ihtilal kelimesini bile kullanmakta. Alan bir hassasiyetle biz bütün Orta Doğu'daki belamları, bütün junta sistemlerini, bütün vesayetçi seküler anlayışları biz...
Orta Doğu coğrafyasında tarih boyunca hep zalimler ve mazlumlar arasında savaşlar sürmüş, çatışmalar sürmüş, hep egemen güçler mazlumları, mahrumları çiğnemeye çalışmışlardır.
Meşru Cumhurbaşkanlığı makamından hukuksuz bir şekilde indirildi. Bu meşru makama ve yönetime karşı 48 saat mühlet tanıyan orduya Muhammed Mursi dik durarak gerekirse canını dahi verebileceğini ifade edip karşı koymuştur. Ama maalesef canlı yayında tüm dünyanın gözleri önünde Mısır haber ajanslarının geçtiği haberlerle dünyaya aktarılarak aşama aşama gelişen aleni bir darbe gerçekleştirildi. Mısır halkının bedel ödeyerek elde etmiş olduğu kazanımları bir gecede sıfırlayan darbeci ordunun bu müdahalesi kadar müdahaleye gecikmeyen destek tepkileri de dikkat çekicidir.
Özellikle zillet içinde büyük emperyalist güçlerle yakın ilişki halinde olan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Arap Birliği gibi Müslüman coğrafyanın sözüm ona temsiliyetini haiz devlet ve oluşumların memnuniyetlerini gecikmeden belirtmeleri durdukları yeri görme açısından ibretlik bir tablo sunmaktadır.